Bu dursun, bu koridorda biz çok takas yaparız. W başlayacağız. W fullleyeceğiz abi. Q'da başlayabilirim de ben Warwick'in level birde savaşacağını düşünüyorum. W atıp vurur çıkarız. Az önceki Nami Lucian şu anki Zed'le Kata. Tamam. Güzel bilgidir.
İyi. Bilgi.
Güzel bilgidir. Eray kamp yiyebilirsin demek ki bunlar da o olabilir. Evet. Bu Warwick ne ister?
Hmm, bakalım.
Level birde savaşmayı ister. Tutuştur da almış. O bu çalıda bekleyebilir.
Ha, ekran.
Bak, biz Kayn'e yardım edeceğiz ama dönüşte buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Oradan bir şaka deneyecek bize. on cümlede parmak atar mısın? Atayım. Bu elo'da da Ornn'u gram görmemişlerdir yani. Gram da alışkın değillerdir. Bak.
Yani ama çok güzel ya.
<laughs> Ornn ben çok seviyorum. Evet, yani takımımda hep istediğim bir top lane karakter Ornn'dur abi. Ornn olmalı.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak iki maçtır oynuyoruz. Herkes Ignite alıyor. A D C'ler bile.
Evet. Ve Samira'nın ürüne bak.
İkidir A D C'ler
Yine ürün. Ben size ürün videosu söz çekeceğim ya. Söz çekeceğim lütfen. Lütfen Kara Hasat Swain. Aman yarabbim ya. <laughs> Ne bu ürünler? Yardımını ettik yeterince. Warwick bekliyor olabilir arkadaşlar çalda. Görüyormuş gibi. Belki korkar. Beklemiyormuş. Şu çalıda bekliyor. Adam level birde üstümüze gelip Q atmaya çalışacak arkadaşlar. Yani vuracak. Bunu istiyor. Daha gözükmedi. A F K da olabilir.
Aynen.
Bu elo'da çok A F K var.
A F K büyük ihtimalle kanka.
Yani bu saate kadar görünmediyse A F K olabilir. Önce arkadaki minyonlara vuruyordum. Hasar onlar atıyor diye.
Ha, geldi, geldi.
Abi toplatırım diye düşündüm.
Ne? Oha! Bug mı oldu? Ben mi iki kere bastım ya? Kanka Q'ya bir bastım.
Bizi yenebilir.
Ee, çıktı attı. Çok garip bir bug.
Kanka ben bunu alacağım ama.
Neyi kanka? Oy! Çok yakın.
Ucundan. Bak. Ucundan abi. Çok riskliydi ama Warwick şu an çok şey kaybetti. Işınlanı yok. Bir tane patlatayım, ben kaçar. Ben kaçar aga. Warwick beklemeliydi. Kaçtık.
Farmlar öldürecek. <laughs>
Helal lan, nasıl kestin?
Kanka pasifimi biliyordum, tamam mı?
Tamam.
Adam beni kesme kuruna yetmiş canla daldı. Sonra pasifim vardı. Arkamdaki farm dalgasını bir kullandım kanka. Bir vurdular, altı tane böyle ışın çıktı kanka.
Helal lan.
Yola gidiyor böyle. Yolda gidiyor. <chuckles>
Vallahi helal. Bak yine. Gerçekten chat, chatte garip şeyler dönüyor. Ne oluyor?
Ne dönüyor kanka?
Chat bayağı oh senin validen şu an orada, benimki yo orada, o geliyor, o gidiyor. Akrabaları uzun bir seyahate çıkarmışlar chatte.
Ha, ulan ben de Twitch chat'i sandım ya.
Yok yok.
<chuckles> Dedim ne alaka, ne oluyor?
Twitch chat'i. Bizim izleyicilerimiz dünyanın en elit LoL izleyicileridir.
Aynen öyle.
Warwick yok.
Aa, Warwick geldi.
Kanka sana mı geldi? Yok diyordum. Kesti değil mi?
Kanka ya.
Tam Warwick yok derken sana geldi.
Kaçamadım ya. Adam öyle bir E attı ki kanka böyle. Yani çok iyi oynadı.
İyi oynuyor ya. Karakteri biliyor.
Hı hı, iyi oynuyor.
Daha önce yapmış yani bu Warwick eşleşmesini. Top lane'de.
Kanka adam iyi bu arada, dikkatli ol. Yani tehlikeli. Ben bu adamdan korkmaya başladım şimdiden. Ama Adro'ya sökmez mi yoksa? Aa, gerçi adam altı... Ha dörtmüş lan.
Yani.
<laughs> Kanka altı level gördüm adamı, dedim ne oluyor?
Rahat ol oğlum.
Kanka ben kuşum ya.
Şimdi biz ne yapacağız? Warwick özel menümüzden bir tane sipariş edelim. Şöyle. Ürünümüz elimize ulaştı. Gerçekten beş yıldız veriyorum. Mükemmel bir ürün. Herkes almalı. Vur oğlum vur. Kendine de vuruyorsun. <laughs> Bana vurdukça. Vur. Patlat. Larımla.
Koş koş koş.
Patlatıyorum. Minyona vurmaya geldikçe ona bir tane patlatmaya çalışıyorum. Yarını da atamadı. Warwick'i keseceğiz. Nasıl keseceğiz Warwick'i?
Bak.
Bekleyelim.
Ben geliyorum kanka yardıma.
Hiç gelmeyin. Ama o size geliyor. Galiba.
Yok be. Aa.
Ben yoldayım Eray.
Kanka.
Ver. Yani. Orada ne yapıyorsunuz oğlum?
Kanka Katarina'yı kesti bizim eleman. Ben de yardıma gittim de işte. Baba Warwick'e bak. Baba ne yapıyor kanka?
Warwick geziyor valla. At sen bakayım. Sıra sende. Çok kaçarın yok. Haberin olsun.
Aynen o öldü ya, öldü.
Kaçarın yok. E B... Ne yapıyorsun oğlum?
Ay! Kanka Zed'in önünü <laughs> kes.
Bu adamı taşı hadi. Takımına geldi bu adam. Nasıl taşıyacaksın? Şimdi Warwick.
Kanka kanka bizim ormana bak.
<laughs> Biliyordum. Şimdi. Yok. Döveyim de tanklar nasıl döver görsünler.
İstiyor istiyor. Zed'in gönlü burada bak bak. <laughs>
Oğlum ondan kaçma lan. Ornn seni yemez.
Kanka gelsene. Ha sen tapta savaşıyorsun gerçi. Aga be. Adam W'sunu harcadı.
Yedim iki W'mu. Şu an canım az.
Kes kanka onu kes.
Warwick nerede? W'mu olabildiğince atmayacağım. Gördüm. Ben bunu keseceğim arkadaşlar.
Orada biz gözyaşı almamışız.
Çok güzel keseceğim bunu. Ne alayım?
Barikat alayım şöyle. Geçmiş olsun. Kolunuzu şöyle bir iki saniye tutun. İyice sıvazlayın. Sonra pamuğu çıkartabilirsiniz. Aşıyı yaptık adama.
M F dört sıfır kanka. Gerçi rakip de full ignite'miş ha. Sadece bizde değil. <laughs> Rakipte de hepsi ignite.
Yani oğlum herkes yakıyor böyle da kanka. Böyle full ignite gaming.
Bu Elo'nun seviyor kanka. Ne kadar hasar vurabilsek o kadar iyi diyor şu an bu Elo.
Yani vuralım diyor. Bak mantıklı bu arada. Ma madem buradasın buranın kurallarına göre oynaman lazım. Ne yapıyorsun oğlum? Ben sana aşı yapmadım.
Aşı mı? Ne yaptın oğlum?
Buz aşısı yaptık ya Warwick'e.
He.
Git bak. Git artık.
Helal kanka.
Git lan git ya git. Aa, manyak mıdır nedir git.
Aa kanka kanka kanka.
Pazara gittik kanka. Pazar şov. Çıkalım kanka şu an.
Warwick.
Ben inşaattan veriyorum Eray.
Gel gel.
İnşaattan veriyorum. Hiç gerek yok. Eşyam da bitti gideyim. Mid S evet. Bu Elo'nun en sevdiği şeylerden biri bir. Eray gibi demir adam olmak. İki Zed gibi demir adam olmak. Flash yok.
Kanka rahat ol, sokmayacağım. Ay. <laughs>
Kanka sen çok troll bir insan oldun. Bilerek yapmıyorsun ama niye bu kadar kötü oynuyorsun?
Kanka vallahi bak bir şey söyleyeceğim. Bunu hani şöyle düşündüm ben. Şöyle bir kapı açacağını düşün.
Harbi öyle yapsana.
Kanka vallahi amacım oydu. Yemin ederim bak.
Şimdi Katarina arkadaşlar üstümüze atlıyor. Biz zaten üstümüze atlanmasını istiyoruz. Atlansın ki böyle pöf yapıp zınk yapalım şöyle onun kafasına. Anladın mı? Görsün durumu.
Yardım edeyim mi kanka?
Etme etme ben iyiyim. E'si yok şu an. E'si geri geldi hemen.
Şu şey kombosunu istiyorum ya. W W. W E gerçi. W W diyorum. Ha kanka duvar oluşturmuş şöyle yan al. Olmadı.
Demir elo refleks. Aman yarabbim. Tabi hız da önemli arkadaşlar. Hız da önemli. Adam E'sini attı. Flash'ını attı. iki yıl sonra vurdu bizim adam.
Aha bota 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 bota.
Gördüm oraya.
Ultin senin orada uf. Helal kanka. Adam ultiyle kill aldı.
sekiz yüz gold. ikide iki. Killer de bende kalıyor. E, duvarını... Usta yapacağın duvarın. Şimdi.
Kanka.
Aklıma o edit geldi.
He, doğru doğru. Ah.
Yani.
Ah be oğlum ya.
Şu gider belki dedim de.
Yetmedi. Dur lan belki base atmaz. Bu adam W'sunu koydu kanka.
Kata Era Era dönsene buraya.
Aha. Aha. Kanka yukarıdan, aa, aşağıdan geliyor.
Adam geri dönmeye kadar.
Çık oğlum.
Şurayı kapatacağım iş.
Kill de bizde kalıyor arkadaşlar. Gerçekten amacım last hit atmak değil. Yani. Warwick double attı.
İmdat bırakamıyor muyum?
Ben de mi da savaşacağım?
Canları az hadi Samira. E W R Q Y yumuşak G hadi.
Burayı da alamadın. Warwick ne yapıyorsun oğlum sen? Bir de bir değişik.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani böyle bir şey izlettiğim için size.
Ve fidliyor mu? Dört kere ölmüş ya ben.
Hayır. Kanka Samira'yı yanlışlıkla şahit oldum da.
Kolay gelsin. Mavi mi vardı sen buradan?
Oo. sekiz bir on.
Kanka tankların da vurduğunu göstereceğiz.
Kanka o Blue'yu bana salsana.
Tanklar güçlüdür arkadaşlar. Tanklara güçlü diyenler bilmiyorum. Tanklar League of Legends'ın en güçlü <laughs> şeyi olabilir. Rahat olun.
Kardeşim alıyorsun Vayne'i. Çık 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 çık.
Banlıyorum.
He. Alıyorsun e, Fiora'yı. Şık şık şık.
Banlıyorum.
Kanka sen bir tane şey mi anlayabiliyorum şimdi?
Şey banlarım.
Ya bu arada Warwick'in kan kokusu var üstünde.
Bir şey olmaz.
Aha. Allah kanka yardım.
Lan ulti nereye gitti?
<laughs> Ne yaptın?
Buradan çıkacağım. Abi double de fail oldu. Ölmedim. Tankların gücü. Ölmedim lan.
Şuradan bakıyorum. Aa kanka kim geliyor? <laughs> Geçmiş olsun.
Abi. Abi.
Aha.
Ya ısırdığı için o stun'ı yemedi. Havaya kalkmayı yese durdurulamaz oluyor. Yoksa yine kesecektim. Gerçekten kesecektim.
Evet, enti. Yalnız adamlar yedi bir dört üç kanka.
Kanka ben bota gidip bir daha keseyim onu. Ben kesebiliyorum.
Kanka bir kes sen ya.
Donmuş yürek lazım. Saldırı hızlarını kapatırız. Zırh da veriyor. Tank dünyanın en güzel şeyi olduğu için hızlıca ben donmuş yüreğe gideyim.
Hadi orada base at.
Mesela pasifini çok kullanmadım karakterin o kadar hakim olmadığım için. Aslında eşya basabilirdim. Çok base attım. Param varken çok kaldı üst. Vuramıyorsunuz.
Kanka kestin onları. Ulti çağır. Ha bu yokmuş.
Dönüyor.
Kaç saniye? bir. Geliyorum Adro. Da Eyvah. İşte buna kaza deriz.
Oğlum bir de geliyorum Adro. Bas Adro ultiyi Adro. Eray Kolo dinledik. Kes ikisini de. İkisini de kesmen lazım. Oğlum bıçaklarını yürüyorsun. Helal. Lütfen kes Eray. Yalvarırım kes artık. Vur vur. Oh.
Potunu harcattım. Ha gerçi doldurulabileceksin.
Kanka rakibin bot lane'e baksana. Bas ultiyi. Helal. Aa, gör- orada bir yerde. Tamam öldü. Helal.
Güzel bak. Ignite aldık, kestik. Bu Warwick'le oynar. Warwick taptaymış.
Ha, ben Warwick'e gidiyorum. Kanka botta bir sürü shutdown var aslında.
B C hadi oğlum.
<clears throat> Ben şu Warwick'i gideyim.
Zınk.
Helal.
Bota vuruyor, vuruyoruz bak. B C aslında bu roam'la benim de bota gelmemi sağladı şu anda. Ben de buraya geleceğim. M F'im düşündüğünden çok daha güçlüyüm. Bakalım ne olacak.
Warwick Ignite yok, ultisi yok kanka, haberin olsun. Üstümü çekeceğim onu şöyle. Nereye geliyorsun hocam?
Tamam, yedi yüz gold kazandım. Koçunu kovalayacağız.
Abi çok güçlü bir yetenek ya. W'su bunun. Oha.
Kanka. Karakteri biraz bileceksin. Oynadığın karakteri.
Güzel, güzel gördün. O ince detayı görmen iyiydi.
Ha? Gördük hemen. Duvarın arkasından gördüğünüz gibi. Arkadaşımıza kaldırdık, indirdik aşağı. Oradan takım yakaladı. Bak, bu gerçekten çok ince, çok güzel bir şeydi bence.
Bu arada Adro, Enivi'nin çok garip bir şeyi var, etkileşimi var.
Efendim.
Mesela sana W attım, manam Allah. Ya Adro kes.
Ölürüm.
Ve sen de öldün. Ve sonra göstereceğim. Oğlum nasıl ölmedin o fight'ı?
Ölmüyoruz. Tankların gücü adına. Gel keselim.
Aha, aha. Keselim şunu. At W'nu. Neyse keselim hazır bu buradayken.
Lan bu hoplamadı. Sen al kanka.
Aa şeyi gördün mü Adro? Sen C C'mi uzattırdın.
Sen al, sen al. Aa, yapmışımdır. Karakterin olayı bu.
Evet. W'sunun pasifi o ya. C C uzatabiliyor.
Ha?
Oğlum. Ben Zhonya'ya bastım sanıyorum. Gerçi C C'de ama.
Tamam.
Ölebilirsin kanka, çık. Onlara güvenme.
Biraz güvendim.
O ölmüyorsun kanka. Bir şekilde nasıl oluyor anlamıyorum. Ölmüyorsun, kesiyorsun bir de. Vay arkadaş helal olsun.
Ha? Helal. Bana baitlenir bu. Demeyecek ki. <laughs> Ay bak kendimi yem olarak da kullandım.
Oğlum ne kadar güçlü.
Baya Warwick oh, kokumuzu alıyor.
Chat bu ne chat? Bu bozuk bu ne?
Kanka. Adro gece uyuyorum diye çıkıyor ya Discord'dan. Off-roll trainliyordum ben hep.
Kanka.
Ya siz uyuyorum sandınız.
Bir de görünmezi oluyor Discord'da. Bir de o görünmezi oluyor Discord'da.
Görünmez modu alıp off-roll trainliyordum sabah akşam.
Şaka.
Eray geliyorum. Hafif baitlesene onu.
Bekliyorum ben. Aa, büyümü mü aldın?
Ha, kill verdim. Abartma artık lütfen. Zor kazanacağız oyunu zaten.
Yani ben üzülüyorum. Bak üzülüyorum. Güzel.
Hasar attık kanka. Ben Swain'e vuruyorum. Swain'i kestim.
Güzel.
Zed'e vuruyorum.
Allah.
Geleyim mi?
Aa iyi.
Ben Zed'deyim.
Pasifim varmış. Ama o da Baba çakala bak.
Çektin lan. Oğlum çektin adamı.
Aa.
Draktharr'a girdi ya.
O Zed'e tilt oldum kanka. O Zed'i içinden geçeceğiz inşallah.
Ya o Zed'e Zhonya'm var aslında da pasifteydin.
Kanka Zo Zhonya'm yok.
E, nasıl atacaksın?
Baksana az önce bastım Zhonya'yı. Ona rağmen baş, ya baş çok şey var.
Tanklar kuleye vurur mu? Vurur. bin seksen dokuz vurdum. Gölgesine dönebilir.
Şu sonsuz kış seni çok oynatıyor oyunu bu arada.
Baya.
Aa, yok gerçi almamışsın ki sen sonsuz kış.
Şey var bende. Doğanın kudreti çok iyi bende.
Doğru. O da iş yapıyor. Aslında kanka Ornn'a sonsuz kış da alıyorlar. Bak onu da denemeliydin.
Ben iyi gidiyorum şu an kanka. Şu an lütfen dur. Bu canla bait olunur mu?
Kanka ne oldu?
Olmayayım riskli. Aşırı önemli bir direk var şu an. üç olmasınlar abi. Görmüyor gibi.
Of. Helal.
Çok iyi öldü o. Bunu kesmemiz ejderi aldırttı.
Güzel.
Öyle düşünüyorum ben.
Hemen Katarina'ya gideceğim. Keseyim bunu.
Halleder misin?
Ben hallederim.
Gelebilirim.
Görünüm bu sefer çalıdan çıkmayacağı için sıkıntı yok. Gelsin.
Ben Drake'e vuruyorum. Lan.
Hadi bakalım. Oo, roket kemeri de mi kullandın sen?
Birden mevzuya girdim. Swain'i de blokladım. Daha oynatacağım buna.
Ulan Zhonya'ya bak.
Bayağı vurdum. Alırsınız.
Biliyordum orada bekleyeceğini. Şu çok zevkli ya. Beceremedik yine duvarı.
Oy!
Ne yaptın lan?
<laughs> Let's go. Kanka duvarın arkasında oraya yürümüştür dedim. Bir üfürdüm.
Hı hı.
Adam oradaymış.
Teşekkür ederim.
Beni mi keseceksin? Bence çok iyi <laughs> karar değil.
Ya.
Al yiyeyim ultini. Keyfine yiyeyim. Bir şey olmayacak yani.
<chuckles> Adam nasıl korkuyor.
Takımınıza böyle on gelsin istiyorsanız bu videoyu beğenip yan kanala abone olun. Bu da yan kanala giden mükemmel bir on maçı diyebiliriz. Ana kanala bile gidebilir yani bu. Bu kalitesi gerçekten başka level bunun.
Kanka.
Hiçbir şey olmuyor.
Burayı da vuralım. Bir şey olmuyor ki. E?
Ya oğlum bunu nasıl yapacağız ya?
Ben hala dolanıyorum arada.
Yumurtayım, yardım edin. Helal. Allah.
Vur. Vur vur.
Helal. Çık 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 çık. Üfle. Ah be.
Lan canım gitmiyor da bir base mi atsak?
Kanka çok az canın kaldı.
Biter mi ki? Biter ya.
Kanka ee, bilmem biter mi? Kanka kanka çık çık çık.
Ben iyiyim. Hala bin canım var.
<laughs> Hasar yemiyor. Kanka bu bir K cana mı eşit şu an şu bar?
Şu bir K kanka.
Vay.
Bana gelmedi.
<clears throat> Oy bekletti.
Hocam kendini aşan bir Ornn diyebiliriz buna.
Kanka E ile de kesmez ki.
Zed'i kesersek baronumuz var Eray.
Şey çok. Tamam gidiyorum. Benim uçu, uçuyorum ben ya.
O oynayacağım burayı, oynayacağım burayı, oynayacağım buraya.
Tamam. Tankla kanka.
Benim can gitmiyor, sıkıntı yok.
Zaten hasar yemiyor.
Kuleye bin altı yüz vurdum da az önce.
Warmog'un var mı? Va e, varmış.
Hı, var. Fuller az sonra.
Bak şimdi ne güzel can dolduracak. İyi izle. Geldiğinde haber et. Gerçi görürüz.
Şu an çalışıyor. Ne oldu? Warwick yarıyor.
Aa Warwick.
Eray T P at.
Kanka yok tipi mi?
Çakala bak.
Vay helal olsun lan.
Çok mantıklı.
En iyi yaptığı şey yap.
Adam salmıyor oyunu. Vallahi bravo. Bravo Warwick. Hala deniyor bak. altı on beş oldu. Hala deniyor yani.
Vallahi adam iyi oynuyor kanka.
Warwick botu arıyor şimdi kanka. Öldü. Adam oyunu yolunu uzattı ya. Ha şöyle at şunu.
<chuckles> Kanka <chuckles> Erciyes sıktım şuraya ben.
Ben de sonra zınk. Ulan adam kaçtı. Bana bir şey olmaz. doksan vuruyoruz.
Oha oyun bitiyor. Ha bitemiyormuş. Vuramıyorlar ki kuleye. Onu bilmiyorlar kanka bak bunu da öğret.
Bak.
<unintelligible>
Eğer minyon yoksa kule tanklayamazsınız arkadaşlar. Bir şey G G.
G G.
G G V P. Güzel bir Ornn maçıydı. Ve şimdi bir tankın nasıl max damage attığını göreceksiniz. <laughs> Hazır mısınız? Eray beni geçmemiştir diye düşünüyorum.
Değil kardeşim. Ornn'a honor verelim. İyi oynadı.
Max damage Ornn. Aha.